Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum? Ne bağırıyor lan o? Ya ne istiyor yine bu p***enk ya? Ne istiyor anasını satayım? Üf. Ne var ulan, ne var? Babanın eşeği mi var ya? Kime bağırıyorsun ya? Ne var? He. Çap çap, evet. Geldim. Ne istiyor lan bu? He geldim çap he. Dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum bugün ben çapım lan. Sus. Allah Allah Allah. <laughs> Yüzelim de yalnız boğulmayalım. Adama bak ya. Aa, çapa bu işkence yapılır mı? Her gün her gün. Yemin ediyorum insan normal çapa olsa çekemez ya. Hayvana bak lan, yazık, çıkabilecek mi buradan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün gördüğünüz gibi... O vallahi çıkamayacak bu buradan, bir dakika. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar çap olduk ve GTA 5'te Franklin'in evinde uyandık. Sanırım Franklin öldü. Neyse, onun ölmesinin bir önemi yok. Aa, çıktım. Gördüğünüz gibi çap olduk arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte GTA 5'te çap olarak oynayacağız. Kendimize birazcık vakit ayıracağız. Ve çapın gizli saklı özelliklerini, gizli sırlarını, kirli sırlarını öğreneceğiz. Bunlardan ilki Chop'ın hikaye modu bittikten sonra Franklin'i öldürdüğünü biliyor muydunuz? Hiçbiriniz bilmiyordunuz değil mi? Nasıl bilebilirsiniz ki? Bunu ilk defa ben yaptım ve benden görüyorsunuz. Evet evet, bu bir GTA 5 gizemi. Chop oyunun sonunda Franklin'i öldürüyor. Benden size söylemesi. İnanmıyor musunuz? Aa bakın, kanıtı. <laughs> Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Chop olduk. Ve ben köpek de olsam emir almaktan hoşlanmam. Şimdi hemen fırlıyoruz ve bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Haritayı gördünüz mü bilmiyorum ama orada Chop için özel bir simge var. Bu simgeyi tahmin edebilirsiniz. Bakın bu... Yok canım, bu hır değildir. İnşallah değildir. Burada bir simgesi var. Chop birazcık çapkın bir hayvan. Franklin'in buna Chop ismini vermesinin sebebi o. Chop çapkından geliyor. Evet, böyle bir şey var. Bu arada Chop gizli vakitlerinde Franklin'in motoruna binmeyi ve bununla gitmeyi seviyor. Ama tabi giderse, gidiyormuş lan. <laughs> Aslında çalışmıyor baksanıza. Parkta görünüyor ama olur öyle. Biz sanırım paso bayır aşağı yaparak bununla gideceğimiz yere kadar gidebiliriz arkadaşlar. Bugün çapız ve GTA 5'te çılgın eğleniyoruz. Hadi bakalım. Şuradan harika bir dönüş alabilirsem var ya. Bakın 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 bakın. Hay maşallah, işte buna dönüş derim be. Yavaş yavaş, görmüyor musun? Burada köpek araba sürüyor.
Geliyorum. Bugün Çap'la birlikte hafta içi kaçamağı yapacağız. Normalde herkes hafta sonu yapar. Çapsa hafta içi. Ben birazcık çılgın bir köpeğim ve çapkınım biliyor musunuz? Oba! Şuradan yardıralım aman. Dikkatlice gidelim. O ne lan? Bir an acayip korktum. Ama neyse ki korktuğum başıma gelmedi. Oğlum yalnız ne gidiyor baksanıza. Daha motoru çalıştırmadım bile arkadaşlar. Bu çalışmamış versiyonu. Ve gördüğünüz gibi acayip gidiyor. Bir de ev hanımı olsa siz düşünün. Böyle iğrenç esprilerim var. Bugün özgürüz. Lanet olsun. Hem de son derece özgür. Çaplap. Ay Allah kahretmesin. Hızımızı kaybettik. Ulan yemin ediyorum şekil yapacağım diye. Hadi oğlum hızlan. Hızlan Çap. Hızlan. Sevgilimize gitmemiz lazım. Hızlan. Franklin birazdan ayılır ve gelir bizi bulur. Bugün Çap'la birlikte çapkınlık vakti. Bir Rottweiler köpeği sizce boş vaktinde kendi başına bir yere giderse nereye gider? Bugün bunun cevabını göreceksiniz. Gerçi haritadan gördünüz, gideceği yer belli. Lakin sizi çok önemli biriyle tanıştıracağım. Vallahi biz bozduk bu motoru bu arada. Gitti oğlum, motora bak. Tamam. Burada rahmetli oldu. Bugün çok özel biriyle tanıştıracak arkadaşlar Çap bizi. Kalkabilirse. Heh. Buradan sonrasını yürüyeceğiz. Bayağı geldik bence. Selam. Hadi. Nasıl gidiyor? Çap böyle boş vaktinde insanları da ısırır. Çünkü manyak bir köpek. Adam hiç tepki vermedi lan bu arada. Ne güzel gitti gördünüz mü? Yanlıya yanlıya gidiyor baksanıza. 78 kasalı Şahin gibi. Durun durun, beni ezmeyin, beni ezmeyin. Kimse ezmesin beni. Aa, evsizler. Burada bunlar da evsiz, görüyor musunuz? Ne yazmış? Serbian bad guys stole all my money, please help. Ulan yalancı. Nerede çaldı senin paranı? Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Bu dilenci var ya, 8 tane lüks villaya sahip. Şerefsiz her gün gelip burada dileniyor ya. Yemin ediyorum altında Lamborghini var. Geçen gördüm oğlum. Buraya gelip gelip dileniyor. Sürekli buradan gittim geldiğim için biliyorum yani. Bunların hepsi zengin. Lakin fakir ayağına yatıp milletin duygularını sömürüyorlar. Bu da dileniyor mu? Yok, bu dilenmiyor. Bu akıllanmış. Bunu da geçen gördüm. Bu da 3. yazlığı aldı. Buradaki insanların hepsi maalesef ki azıcık karaktersiz. Bunların fakir olduğuna bakmayın. Bunlar hobi olarak evsizlik yapıyorlar. Ne ye ye, tabi öyle. Yürü. Çap da yalnız acayip güçlü oğlum. Baksanıza. Fena boğuyor. Aa! Gelin lan buraya. Bugün Çap oldum ve hepinizi kopartacağım. Gelin bakayım.
Güzel. Evsizleri dağıttık. Bence gayet başarılıyız. İşte en sıkıntılı yol burası. Buradan toplamda 3 kere karşıya geçiyorsunuz. O çok zor oluyor. Bu ne lan? Üçü de aynı. Koşun koşun koşun. Koş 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 koş. Burada kırmızı ışıklar biraz ayarsız. Teyzelerle birlikte gidelim de ezilmeyelim.
Playing on my phone.
Gelin teyzeler gelin. Gel lan. Oğlum teyzelerde çap kadar akıl yok. Geçmediler. Şöyle geçelim. Ve burası okul. Gördünüz mü? Burayı biliyorsunuzdur herhalde. Aa, köpek var lan. Şşt. Selam dostum. Takılalım mı? Gerçi benim tipim değil. Burada gördüğünüz gibi insanlar takılıyorlar. Burası bir lise. Burada böyle takılıyorlar işte. Piece of shit mi? Sen çapa piece of shit mi dedin lan? Bu arada üçünün aynı olması. İkiz misiniz? Ay bit torbası. Ne geziyor burada? Tasması da var. Kimin acaba? Bilmiyorum ama biraz sevimli bir it. Değil mi? Yok kız, ne sevimlisi. F it. O bana küfür mü etti? Teyze sen sabah galiba yürek yedin de geldin. Aa. Dağıtırım lan. Çapız dediysek çapsız değiliz. Bu arada şunlar hiç umursamadı bile lan. Ne kadar rahatlar baksanıza. Oh. Neyse. Okul yoluna girmeyi sevmiyorum aslında. Hep bu tip insanlarla karşılaşıyorsunuz. Bizim hemen gitmemiz gereken yere gitmemiz lazım. Çünkü saat ilerliyor. Akşam olmadan gideceğiz. Ve biriyle buluşacağız. İşte burası mahallenin en tehlikeli yeri. Burada genelde çeteciler takılıyor. Baksanıza. Bisikletler, misikletler, böyle cins insanlar, gündüz vakti alkoller falan. Oh! Burası rahat. Kebap bölge. Oo, aynasızlar. Ha? Ne oluyor lan? Abo! FBI baskını. Wow. Canlı canlı FBI baskını hiç görmemiştim. Siz görmüş müydünüz? Aa, harika. İşte burası böyle canım. Bu mahalleye alıştık artık. FBI geliyor, bunları vuruyor. Bunlar gidiyor, FBI vuruyor. Burası böyle. Yalnız bayağı çatışıyorlar bu arada. Dönüp baksak mı lan? Ölmeyiz herhalde. Bakayım. Oo, FBI bayağı temizliyor. Bence biz polise biraz yardımcı olalım. Sonuçta gideceğimiz yerde çok da bir acelemiz yok. Aa! Bırakın lan silahlarınızı. Ben polise yardımcı olurum da inşallah beni vurmazlar. Baksanıza temizlediler lan. Oo. Bütün mahalleyi temizlediler. Neyse. Biz gitmemiz gereken yere doğru gidelim. Fena çatışıyorlar yalnız. Mahalleyi temizledik. Polis giremez diyorlardı. Oh, sülalelerine kadar girdik. Ta buradan duyuluyor oğlum. Oha. Bayağı uzağa kadar çatışıyorlar. Sanırım bütün mahalleyi temizleyecekler.
Neyse biz gelmemiz gereken mahalleye geldik. İşte burası Chop'ın en sevdiği mahalle. Bu gizemi biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Çünkü bu mahallede çok önemli bir gizem var. Chop için çok önemli. Kendisi burayı çok seviyor. Yanlış yoldan girmeyi de seviyor. Chop sanırım birazcık kontrolsüz bir hayvan. Gördüğünüz gibi bu mahalle Chop için çok özel. Neden diye sorarsanız ev fiyatları ucuz ya falan. <laughs> Yok ondan değil. Sonunda istediğimiz noktaya geldik. Haritadaki işaretli noktaya. Ve o işaretli noktada ne var derseniz gördüğünüz gibi çok tatlı bir şey var. Buradan giriyoruz. İşte. Evet. Chop'ın burada bir sevgilisi var arkadaşlar. Görüyor musunuz? İşte Chop'ın sevgilisi. Chop bir gün boyunca Franklin'in olmadığı zamanlar buraya kaçıyor. Hani biz GTA 5 gizemlerinde sürekli Chop'ı arıyorduk da <laughs> Chop evde yoktu ya. İşte bu yüzden yok. Buraya geliyor. Ay ne oluyor ya, yine mahalle birbirine girmiş. Aa Chop, hoş geldin. Hoş bulduk Gizem, nasılsın? Evet, bunun adı Gizem. Gördüğünüz gibi Chop'ın sevgilisi. Gizem, ne yapıyorsun ha? Nasıl gidiyor iş? Ne oluyor lan? Allah kahretmesin, sen beni nereden buldun oğlum? Oha. Tüh. Gizem'le maceralarımız buraya kadarmış. Gel bakalım yaramaz çocuk, gel. Yine buraya kaçtın değil mi? He? Mahallenin aralarına. Ulan çapkın Chop. Ulan çapkın Chop. Siren kafa gizemi var deriz gelmezsin. Bir dövüş var deriz gelmezsin. Bakıyorum da buraya çok geliyorsun. Ulan yapma oğlum, beni kucağına alma lan. Lan beni kucağına alma. Allah kahretmesin, kıza karşı rezil oluyorum. Ay. Neyse Gizem, görüşürüz. Bu beni aldı götürüyor. Ulan ya. Sen ne ara geldin oğlum buraya? Franklin de maşallah ha. Hiç rahat bırakmıyor. Görüşürüz Gizem. Görüşürüz. Geçen sefere göre uzun bile dayandın. Aferin Chop. Bu sefer daha uzun sürdü. Ah, bir de sahibim gelmeseydi. Ulan bırak ya. Ne güzel bir hafta içi eğlencemiz vardı. Allah kahretmesin. Ulan bu nereden geldi böyle ya? Sanırım taksiyi kullandı. Benden hızlı geldi. Neyse. Bugünlük yapacağımız her şeyi yaptık. Bütün aksiyonu da gördük. Sevgilimizle de görüştük. Sanırım artık eve dönme vakti. Ulan ben bu adamı boğmuştum. Bu adam nasıl hayatta kaldı? Allah Allah. Allah'ın işi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Chop olduk bir günlüğüne ve onun çapkınlıklarına katlandık. Çok güzel bir yere geldik. Ve gördüğünüz gibi Franklin anın içine etmeyi başardı. Bir günlüğüne köpek olduk ve bir sürü aksiyona karıştık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi. Nereye gideceğiz?
A bizi Luna Park'a götürüyor. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Birazdan canavar olacağım oğlum. Az sonra var ya, tanıyamayacaksınız beni. Uf, bugün de fena şişirdim ha. Dostum hadi kalk da bir 200 kilo basayım. Yoksa sen de bu palyaço gibi kendini bir şey mi sanıyorsun ha? Şuna bak. Neymiş kendini şişirmiş de bar dolmuş da. Lan palyaço hadi git evine. Senden vücut çıkmaz bu saatten sonra. Sen... Oha. Lan ve gelişimi tamamladı. Çocuklar nasıl ama? Oha. Sen nasıl? Lan biz buraya 1,5 yıldır geliyoruz. Böyle vücut çıkartamadık. Sen 15 dakikada. Nasıl?